Hepinize iyi günler, hayırlı hafta sonları diliyorum. Ee, uzun süredir beklediğiniz videoyu bugün çekmek nasip oldu. Beni takip edenler biliyordur. Ee, iki yüz elli C C bir, e, çevirme muhabbetimiz vardı bizim. Evet, artık iki yüz elli C C'ye çevirdik. beş vitesli, döner şanzımanlı, güçlü bir motor oldu. Ama neden bu kadar beklettim? Ee, öncelikle, e, motorun rodajının bitmesini bekledim. Mot-, motorun biraz daha açılmasını istedim. Ki, e, son süratini, çekişini anlayabileyim diye, sizlere anlatırken bunları daha iyi izah edebileyim diye. E, ayrıca şöyle bir sıkıntım vardı. E, motor ustasıyla sürekli istişare içerisinde bulunup, e, deneme yanılma yoluyla karbüratör üzerinde oynama yaptık. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntı var. <clears throat> Bu iki yüz elli C C motora şu an P Z otuz Kane marka bir karbüratör takmak zorunda kaldık. Aslında bu karbüratör bu motora yetmiyor. Neden yetmiyor? Ee, son süratlerde beşinci viteste, e, yüksek devirlere çıktığınızda istediğimiz sürate, e, benzini yetiştiremediği için çıkamıyoruz. Dişleri küçülttük. Şu an, e, önde on yedi, arkada otuz iki dişli var. Bizim orijinal dişlileri biliyorsunuz. Önde on dört, arkada kırk iki dişli vardı. Arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Bakın şurada arka dişli var. Ee, çok küçük otuz iki dişli. Önde kapak olduğu için onu, e, gösteremeyeceğim. Önde de on yedi dişli var. <clears throat> Buna rağmen, buna rağmen, e, motor yüz yirmi beş yüz otuz kilometre hızlara çıktıktan sonra daha fazla hızlanamıyor. Bunun sebebini, e, biz motor ustasıyla konuştuk. O kendisi de test etti. E, uzun yol yaptı, geldi. E, benim de tahminim ve onun da tahmini bu karbüratörün buna benzin yetiştirememesinden kaynaklandığını biz anladık. Peki ne yapmamız gerekiyor? <clears throat> Aslında ben bu motoru alırken, e, üç yüzlük yani iki yüz elli üç yüz C C motora uygun bir karbüratör aldım arkadaşlar. Yani cross motorlarda kullanılan bir karbüratörmüş. Karbüratörde sıkıntı yok. Mevzu şu. Şu parça manifold, emme manifold arkadaşlar. Bu emme manifoldunun çap olanı yok. Bizim motosikletlere uygun olan çap manifold arkadaşlar. Bakın aklınızda bulunsun. Böyle bir proje yapacaksanız, böyle bir motor takacaksanız bizim motosikletlerin üzerindeki manifold çap.
Yani düz manifold bizim motora uymuyor. Diyeceksiniz ki niye uymuyor? Hani bir şekilde eğip bükerek olmuyor arkadaşlar. Her türlü denedik. Şurada bizim motorun şasisi var. Şu metal kısım. Eğer çap olmazsa, düz olursa bu görmüş olduğunuz karbüratör buraya denk geliyor. Şöyle göstereyim, odaklayayım. Buraya denk geliyor. Dolayısıyla e, şeye sığmıyor. Şasenin içerisine sığmıyor. Hadi onu da geçtik. Bir şekilde onu da kesip eğip bükerdik, yapardık. Şurada hava filtresi hortumu var. Onu da karşılamıyor arkadaşlar. Yani bunu uzatma şansınız, buraya getirme şansınız maalesef yok. Mecburen şu parça yüzünden bendeki üç yüzlük karbüratör boşa çıktı. Yani çöp oldu. Ee, küçültmek zorunda kaldık. Ee, ama şöyle hatırlarsınız, ben o üç yüzlük karbüratörü belli bir süre kullandım arkadaşlar. Bir hafta falan. <coughs> O zaman niye buna taktınız diye soracak olursanız, bu karbüratörü biz bulamadığımız için usta kendisi düz manifoldu kesip alüminyum sıvısıyla doldurdu. Yani kendisi bir uydurma manifold yapmak zorunda kaldı. Bakın çap olduğunu şu arkadan da göstereyim. <clears throat> Şimdi şu açıyı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şurada bakın. İçeri doğru kıvrılıyor bu manifold. Evet, üç yüzlük manifoldu usta kesti, eğim verdi. Alüminyum sıvısıyla doldurdu. Gel gör ki olmadı. Çünkü motordaki titreşimden dolayı bu alüminyum sıvısı da patladı arkadaşlar. Da tehlikeli bir şey bu. Sonuçta motosikletin burasından çatladığı için e, benzin kaçırmaya başladı. E, Allah korusun e, yüksek süratlerde giderken benzin tutuşabilir. Çok kolay tutuşuyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. Onu acil olarak söküp iki yüz C C'lik karbüratör alıp iki yüz C C karbüratöre göre çap manifold var. Ama üç yüzlük, iki yüz ellilik, üç yüzlük karbüratörlere göre çap manifold üretilmiyor arkadaşlar. Dünyanın neresine bakarsanız bakın. Yani ben Çin'deki, e, internet sitelerine kadar baktım. Hiçbir şekilde bu çap manifold'dan, e, üretilmiyor. Bir iki yüz ellilik bulmuştum. E, Oruç Motors diye bir site var Türkiye'de. E, distribütörlük galiba. Bu yurt dışından parçaları getirip internet üzerinden satıyor. Güvenilir bir firma. Yani oradan parça tedarik edebilirsiniz arkadaşlar. C G motorlara ait birçok parça var. Onlarda da iki yüz elli C C'lik, e, çap manifold, yani eğri manifold ellerinde kalmamış. Dedim ki getirtebilir misiniz? E, getirtemeyiz dediler. E, o da herhalde bunun üretiminde de iki yüz elli C C'nin manifold üretiminde de bir sıkıntı var diye düşünüyorum arkadaşlar. E, artık o da yok yani piyasada. iki yüz ellilikler de kalmadı. Velhasıl E, bu motora, bu güçlü motora, bu iki yüzlük e, manifolta mecbur kaldık. Bu da tabii benim e, istediğim randımanı vermedi arkadaşlar, vermiyor. Ha, birçok arkadaş için bu iyi olabilir. E, ya tatmin edebilir. Şimdi iki motoru ben kıyaslayacak olursam ne fark etti? Ben e, orijinal motoruyla dişli değişiminden sonra o, o, e, ne yapmıştım? Öne on beş, arkaya kırk yapmıştım. Yani on beşe kırk yapmıştım. yüz on beş yüz yirmi arası gidebiliyordum arkadaşlar. E şimdi ne, <laughs> ne değişti? yüz yirmi yüz otuz arası gidebiliyorum. Diyeceksin ki bu kadar parayı sadece işte on on beş kilometre hız için mi verdin? İş öyle değil arkadaşlar. Neden? Çünkü ben bu motorla yüz yirmi kilometre hızla sabit her hava koşulunda gidebiliyorum. Ya bizim motorlar öyle değil. Mesela bizim, e, benim yaşadığım bölgede bir yol üzerinde çok müthiş bir hava akımı var. yüz on beş yüz yirmi ile giderken oraya girdiğinizde motor seksenlere düşüyor. Sürtünme kuvvetinden dolayı seksenlere düşüyor. Hatta bazen çok fazla, e, rüzgar oluyor, yetmişlere kadar düşüyor. Yani vites düşürmek e, bile zorunda kalıyorum. Ama orada bu motorla yüz yirmi kilometre hızla sabit gidebiliyorsunuz. Yani her şeyi son sürat olarak algılamayın arkadaşlar. Yani, e, e, bu motor işte yüz yirmi yapıyor. E, bizim motorda zaten yüz on beş yüz yirmi yapıyor. O zaman sen parayı çöpe attın. Hayır, öyle değil. Bu motor yüz yirmi beş yüz otuzlara kadar, e, yolunu bulduğu zaman çıkabiliyor ve sabit gidebiliyor arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Şimdi bu motor bir kere beş kilogram daha bizim orijinal motora göre daha ağır. E, artı bende gördüğünüz gibi üç tane büyük çanta var ve bunların içleri dolu. Kendisi yüz otuz kilogram, arkasındaki çantalar ve ağırlıklarla beraber yüz kırk yüz elli kilogram ağırlığında bir motor bu. Ee, üstüne üstelik ben de seksen beş kiloyum. Ee, üzerimdeki botlar, kıyafetler, kask vesaire şusu busu derken doksan kilogram da benim. Yani üzerine bindiğim zaman iki yüz otuz kilogramlık bir motora dönüşüyor. Ağırlığa dönüşüyor bu. Dolayısıyla bunu hareket ettirmek, e, belli bir süratten sonra hızlandırmak zorlaşıyor. Bunun için de ne gerekiyor? Karbüratörün güçlü olması gerekiyor arkadaşlar. Yani benim bu motorda ilgili bir sıkıntım yok. Benim sıkıntım buradaki bu karbüratörün bunu besleyememesinden kaynaklanıyor. Ya bunu aşabilir miyiz? Bakacağız. Nippi diye bir marka var. Karbüratörleri çok güzel. Yarış tipi karbüratör, jet karbüratör veya püskürtmeli karbüratör olarak geçiyor. Yani enje-, yarı enjeksiyonlu mantığıyla çalışıyormuş. Biraz pahalı arkadaşlar. E, üç ile beş bin lira arasında fiyatları değişiyor. Hadi parasını da geçtim. E, şu an onu da bulmak zor. Yani öyle birkaç yerde var. E, fiyat yüksek olduğu için şu an şey yapamadım. Hani Almasını alırım ama buraya bunun manifoldunu nasıl uydururuz, onu buraya nasıl takarız? Ee, onunla ilgili çekincem olduğu için şu an onu bekletmekteyim. Eğer e, ustayla konuşup o manifoldu buraya uydurabilirsek, şimdi burada olduğu gibi şu an hiçbir sorunu yok arkadaşlar. Motosiklet saat gibi çalışıyor ama dediğim gibi e, ben buna bir dünya para gömdüm. Benim istediğim randımanı ben sağlayamadım. Ama birçok kişi benim motoru kullandığında e, bu motor hocam yeterlidir diyebilir. Bana göre yeterli değil arkadaşlar. Şimdi ben maliyetten bahsedeyim biraz. E, bunu da merak ediyordunuz. Şimdi motorun kendisini ben yirmi bin liraya aldım. E, iki yüz elli C C'lik C G motor diye yazdığınızda e, fiyatlar şu an yirmi beş yirmi altı bin lira ama hani böyle motorculara gidip bu tarz e, motorları kelle motor olarak satan yerlere pazarlık ettiğinizde yine yirmi bin lira civarında e, alabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunu da tabii taksitte yaptırıyorlar. E, yirmi bin lira motor, iki buçuk üç bin lira civarında bunun montajına para verdim arkadaşlar. E, şeye, karbüratöre bin lira para verdim. üç yüzlük ilk aldım karbüratöre. Buna iki yüzde beş yüz lira para verdim. Ee, bir beyin denedik. Acaba beyinden mi kaynaklanıyor dedik. Bazı tekleme sorunları vardı. Ya o beyin falan çok pahalı değil. Bobin aldım. Bir tane beyin aldım. Onlar toplamı zaten beş yüz altı yüz lira gibi bir şey tuttu. Ama velhasıl tabii bu rakamları topladığınızda e, yirmi dört yirmi beş bin lira gibi bir maliyet oldu. E, birçok kişi için değebilir ama ben ne istiyordum? Ben yüz otuz kilometre hızlarla, yani yüz otuz yüz kırklara çıkabilen bir motor ama yüz otuzda da böyle rahatlıkla sabit gidebilen bir motor istiyordum. Şu an, e, istediğim süratin on on beş kilometre altındayım. E, verdiğim paraya çok şey yapamadım arkadaşlar. Karşılığını alamadım. Ama dediğim gibi birçok kişi bunu kullansa, yani kalkışı gidişi iki yüz elliliklerle yarışıyor arkadaşlar. Yani zayıf bir motor değil, güçlü. Yokuşta falan çok güzel çekiyor. İki kişi olmanıza rağmen bazen arkadaşları taşıyorum ben. Şu küçük dişlilerle bile yokuşta hızlanmaya devam ediyor. Bırakın vites düşürmeyi, vites daha yükseltiyorum. O konuda bir sıkıntım yok. Ama dediğim gibi sürat benim için önemli. Neden önemli? E, ben top speed yapan, sev-, e, seven bir insan değilim arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey algılanmasın. Benim motorcu arkadaşlarım var. Motor grubumuz var. Onlarda iki yüz ellilik Forza'lar var. Birçoğunda Forza var. E, dolayısıyla benim onlara ayak uydurabilmem lazım. Yani onlar yüz otuz yüz kırk kilometre hızlarla sabit gidebiliyorlar. O yüzden hani biraz daha motorun performansını artırabilecek bir şeyler yapmam lazım. Dişlerle oynadık. Güzel bir buji taktık. Ee, Karbüratörün iğne ayarını, iğne ayarını en alt seviyeye getirdim. Yani en çok benzini çeken seviyeye getirdik. Yapılabilecek her şeyi yaptık. Güzel bir hava ayarı da yaptık. Ama ona rağmen işte bu kadar bir performans elde edebildik. E, yapacak bir şey yok. E, İnşallah bu karbüratör olayını düşüneceğim ben. Randıman alabilirsem bu, bu karbüratörle ilgili de, yani becerebilirsek daha doğrusu, bununla ilgili de ayrı bir video atarım arkadaşlar. O konuda sorun yok. Ee, başka ne vardı bahsedeceğim. Ha, bir de şeyden bahsedeyim motor dışında. <clears throat> Egzoz arkadaşlar. Egzozu ben boyadım. Motor e, egzozun şu uç kısmında, kafa kısmında paslanmalar başlamıştı. Özellikle arka tarafında daha çok belirgindi. Bu şekilde bakın. Şu an ilk günkü haline geri döndü. Orijinal egzoz gibi oldu. Şöyle göstereyim. Yepyeni oldu. Boyamak çok kolay. E, ama tabii şöyle biraz zahmetli. Sökmesi çok kolay. Şuradaki e, vidaları söküyorsunuz. İki tane vidası var arkadaşlar. Bu vidayı söktükten sonra bir de şurada var. Şu arka artçı pedinin vidasını sökünce şuradaki vidayı çıkartıyorsunuz. Bu geliyor. Bu buradan boğazından, motordaki giriş kısmından çekip şuradan dışarıya alabiliyorsunuz. Ee, burada boyama kolay. Önemli olan bunu zımparalamak arkadaşlar. Yani bunu e, ben bir saat boyunca hiç boya kalmayacak şekilde güzelce zımparaladım. Yani çıkartır çıkartmaz hiçbir şey yapmadan bunu boyarsanız bu boya atar arkadaşlar. Yani fabrikasyon boyası üzerinde kalmayacak. Ben bunu bayağı komple metal, hani temizledim. Paslarını falan da temizledim. Metali kalacak şekilde, boyası olmayacak şekilde temizledikten sonra e, ısı boyasıyla, buraya dikkat, ısı boyasıyla e, siyahı var bunun, gümüşü var. Şu renkte olan da var arkadaşlar. Tabii ki bizimki siyah olduğu için ben siyah e, ısı boyası aldım ve boyadım. Çok da güzel oldu. Motor hani sanki böyle yeni alınmış gibi oldu. Ben böyle paslı e, bir şey kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar. Özellikle pası hiç sevmem. E, mesela şuralarda da hafiften paslanmalar var. Şuralarda bakın. Şurada gözüküyor. Bunları da bir gün e, oturup uğraşacağım. Bunları da temizleyeceğim. Ama genel olarak motorun öyle orasında burasında paslanma yok arkadaşlar. Yaklaşık olarak e, yedi ay önce aldım motoru. Motor güzel, dayanıklı. <coughs> Kaliteli bir motor yani. E tabii ki bir de ruhsatta elli C C geçince bu motorun tutulmaması işten bile değil. Evet, şimdilik bu kadar. E, video biraz uzun oldu. Umarım sonuna kadar dinlersiniz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.